Ya Rabbi şükür elhamdülillah. O kadar çok yorulmuşum ki, yani yol beni o kadar çok yormuş ki bu sabah kalkıp kendime gelemedim. Neyse bakalım. E, çayımı koydum. Su da bana iyi geldi çok şükür. Ee, biraz sonra toparlarız herhalde. Şurası da açık kalmış ama neyse artık. <laughs> Biraz sesli oldu ama olsun. Günaydın. Daha doğrusu tünaydın. Yani bu saat oldu. Ben ancak kalkabildim. Saat belki de on iki yani falan olsa gerek. Ancak kalkıp kendime gelebildim. Vallahi eşime Allah kolaylık versin. O sabah yine erkenden kalktı gitti. Maşallah. Gerçekten maşallah. Ben kalkıp toparlanamadım. Öyle arkadaşlar. Evet, bugüne başlayalım bakalım. Anneciğim. Oğlum balkondaki masayı siler misin bebeğim? Bak şuradaki bezi al bir tane, pembe bezi. Filiz teyze coştu gene. <laughs> Sesleri duyuyor musun oğlum sen de?
Hı hı.
Biz bu sabah oğlumla beraber kahvaltı yapacağız. Ha biraz sonra şey istedi anne balı. Anne bana e, kısır yapar mısın bugün dedi. Ben de şöyle bulguru çıkarttım ki unutmayın, kahvaltıdan sonra hemen ıslayayım ona, kısır yapacağım. Neyse biz balkona gidiyoruz arkadaşlar kahvaltıda. Şöyle makineyi de boşaltayım. Düdüklüye yemek koydum. O yemek pişti. Şimdi şu bulguru da ıslatayım da doktora gidip geleceğim. Şöyle doktora, diş diş doktoruna gidip geleceğim. Saat üçe. Ondan sonra hatta ben pilav için pirinci de ıslatayım. Biraz etim vardı buzlukta.
Onu çıkarttım da şimdi. Ben zaten e, çok sürmeyeceği için işim. Hemen pirinç ıslatayım sıcak suyla. Kısır için bulguru da ıslatayım. Zaten çok yapmayacağım kısırı. Oğlumun canı çekmiş. O yüzden çok az bir şey yapsam yeterli olur. Şimdi hemen şu makinedekileri çıkartayım. Sonra diğerlerini yerleştireyim. Neyse şunları bir yerlerine koyayım. Ondan sonra geliyorum. Şuraya koyayım. Şu pirincimi de alayım da. İki bardak kadar oldu işte şey kısırlık bulgur. İki bardaklıktan, iki bardaktan daha doğrusu. Pirinç de bir bardak yeter bize.
Şimdi su da kaynadı orada. Hemen suyu da alayım. Önce şöyle bulgurumu ıslatayım. Niye oturmadı bu? Neyse. Şöyle pirincimi de ıslatayım. Ya da bir buçuk bardak mı koyayım ben pirinci? Bakarsın oğlumun arkadaşı falan gelir. Bazen yemekte bizde olabiliyorlar çünkü. Şöyle bir buçuk bardak yapayım da hani yetmeyecek yerde artsın. Sonuçta yani çöpe gitmiyor, yiyoruz bir şekilde. Şöyle. Şimdi bu da burada dursun. Evet. Bulgurumuz da tamam. Bunları da kaldırayım şöyle. Ay şunu kapatmamışım. Şimdi kapattım. Neyse siz de kapatıyorum. Biraz sonra geliyorum. Beraber de pilav yapacağım bakalım. Oğlum etli pilavı, e, sonra şeyi, tavuklu pilavı çok sever. Öyle yapacağız bakalım. Hmm, şunları da kaldırmamışım buradan. Şimdi bunu böyle bir didikleyeyim ben. Ondan sonra pilavı yapacağım bundan. Didikleyeyim de geliyorum. Şöyle ben eti didikledim. Bakın bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi eti haşladığım suyu böyle e, şeyden tel süzekten süzeceğim. Ta, şeyin içine, pilav tenceremin içine.
Annem ben aşağı iniyorum.
Sokar mı oğlum?
Hmm.
Tamam, dikkat et anneciğim. Tamam. Dikkat et, tamam mı oğlum? Hadi görüşürüz anneciğim. Hadi güle güle anneciğim. Sonra e, bakın bunu bu şekilde süzdüm. Suyun dibinde bazen kemik falan da olabiliyor. Şimdi şu yıkadığım pirinçleri de içine koyacağım. Telefonunu unutmadın değil mi oğlum?
Aldım aldım.
Bu böyle bir iki taşım kaynayacak. Sonra etleri içine karıştırırım. Ya da oğlum içine mi karıştırayım etleri yoksa üzerine mi koyalım?
Ne ya?
Etli pilav.
Üstüne koy. Ya da içine karıştır.
İçine karıştır. Karıştırayım mı oğlum? Tamam.
Ben gittim hemen.
Tamam anneciğim. Vallahi oğlum içine karıştır dedi. O yüzden bir iki taşım kaynasın. Tuzunu da atayım. Ondan sonra bu didiklediğim etleri içine atacağım. Ee, şimdi ocağa götürüyorum. Şimdi birazdan da geliyorum tekrar. Şöyle etleri atalım. Oğlum içine koy anne demişti. Neyse şöyle bari dökeyim ben onları da. Şurada da kısırın soğanları kavruluyor. Ve kalanları da iyice aldım. Şimdi şöyle bir iki taşım sonra zaten hazır. Çok karıştırmayacağım. Böyle şöyle pilavımız tamam. Pişti arkadaşlar. Artık kapatalım hatta. Bir de yanına cacık yaptık mı tamamdır. Evet şöyle e, şeyi bütün malzemeyi ben karıştırdım. Yani yeşil soğan, sonra kuru soğanı kavurdum e, salçayla beraber. E, yeşil soğan, dereotu, dediğim gibi e, şey kuru soğanlı salça, onları koydum içine. Ha bir de şey var, e, kırmızı biber, kırmızı kapya biber koydum. Onlarla güzelce karıştırdım kısırı. Sonra en sona şeyi bıraktım, marulu bıraktım. Çünkü marulu böyle çok hafif karıştıracağım ki ezişmesin diye. Diğerleri e, tamamen bütünleşmesi daha güzel oluyor. Yani kısırla, bulgurla daha doğrusu. Diğer malzemeleri iyice karıştırdım. Ama bulguru, aa, ne bulguru? Marulu çok böyle eziştirmeden karıştıracağım için en sona bıraktım. Çoğunuz biliyordur zaten bunun nasıl olduğunu da. Kendi yöntemimden bahsediyorum size. Öyle. Şimdi şöyle hafiften karıştıralım. Ve ben bunu şeyden aldım. Cam kaseden e, buraya aldım ki burada daha rahat karıştırayım diye. Şimdi tekrar cam kapaklı kaseme geri koyacağım.
Artık akşam çayla beraber e, bunu şey yaparız. Yeriz. Güzel gidiyor. Tek başına bile ben kısırı, yani biz hepimiz daha doğrusu çayla severiz. Yanına başka bir şey olmasına gerek bile yok. Severiz yani. Bu arada arkadaşlar benim hastane olayı yattı. Dişçi olayı daha doğrusu. Fakülteye gidecektim ben. Ee, üçte gidecektim. Arkadaşım dedi ki üçte kapatıyor cuma günleri dedi. Ben de beş, normalde kapanış saatleri beş. Ee, teyit etmek amaçlı bir arayayım dedim hastaneyi. Evet. üçte kapatıyorlarmış. Nedeni de temizlik oluyormuş. O saatte yani. O yüzden gidemedim. Benim aradığımda da hastaneyi iki buçuk muydu? İki çeyrek miydi? Sanırım öyle bir şeydi. O saatten sonra yetişmem mümkün değil. Hadi diyelim ki yetiştim. Hani e, doktor belki de beş dakika on dakika erken çıkacak ya da yani gün içinde gittiğimde bana belki de bir işlem yapılacaktı, bilmiyorum. E, ama saat yetişmediği için yarım kalacaktı. Her halükarda da gitmem gereksiz olacaktı. Artık pazartesi günü gideceğim. Randevu şöyle, randevu almadan gidebiliyormuşsunuz şeye, diş bölümüne fakültenin. Gün içinde gittiğinizde normal bir sıra alıp e, muayeneye girebiliyormuşsunuz. Ben geçen hafta gitmiştim. E, öyle söylemişlerdi bana. Ben de o yüzden direkt bugün üç diye ayarlamıştım kendimi. Şöyle salatamız tamam. Yani kısırımız tamam. Bakın. Şimdi ben bunun kapağını kapatıp dolaba kaldıracağım. Dediğim gibi akşama çayla beraber afiyetle yeriz inşallah. Pilavımız da pişti. Şimdi hemen şurada bir cacık da yapayım. Dolaba koyayım onu ondan sonra. Şurada dereotu fazla gelmiş. Şöyle işler bittiğine göre artık bir kahve içeyim. Oh ne güzel esiyor. Hele bir bakın. Ne güzel esiyor.
Evet arkadaşlar, Arden beni, ben Arden'i çekiyorum.
Evet, çok değişik bir şey oluşturduk şu an arkadaşlar.
Ne gibi? Sen beni görebiliyor musun oradan?
İki videocu.
<laughs> Arden.
İki videocu.
Ee, bak bak bak. Bak şuradan da seni görelim dur.
<laughs> İki videocu.
Nasıl yapacağız Arden?
Tamam tamam arkadaşlarım diyor. Bay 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 bay.
Arden!
Bay bay. Bay bay.
Ya öpücük vermeden.
Arkadaşlar tekrar görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Tekrar görüşürüz.
Yerim seni. Yerim seni. Bana diyor ki e, Pervin teyze ben de artık senin gibi video çekiyorum diyor. E, baktım baya baya da çekti yani. <laughs> Kurban olurum. Nereye mi gidiyorum? O bizim Arden Paşa'mız. E, ben nereye mi gidiyorum? Şimdi Elif'le buluşacağız. Nazlı'yla buluşacağız. Koz sahiline gidiyorum. Orada görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar biz geldik. Soleil Kafe'deyiz şu anda. <laughs> Bu ikinci çekişim bu video ve iki sene dilim dolandı. Neyse artık. Elif'ciğim de burada bakın. <laughs> Evet Nazlı'yı bekliyoruz. Bu arada şöyle oturalım mı tatlım?
Kedi gördüm.
Garantisini veremem demiştim ama ben seni koruyacağım şimdi gel.
Kedi gördüm orada. Allah.
Bir kedi gördüm sanki vardı ya. Nazlı, Şaman, Elif, kedi.
Vallahi. Oraya mı oturalım? Ha yok ki.
Evet biz sahilde oturduk oturduk dedik ki acıktık herhalde dedik. <laughs> Sonra beni bunlar yemeğe götürdüler Nazlı'yla Elif. Yemeyeceğim dediysem de <laughs> sonra. Neyse bir girelim bakalım. <laughs> Evet biz içeri oturduk. Böyle dışarıda güzel ama orası biraz esti. Üşüdük sanırım. İçeri oturduk. Ben çayımla yemeğimi bekliyorum. Bakalım gelecek birazdan. Kızlarınki geldi. Nazlı başladı bile.
Bitiriyor bile.
Bitiriyor bile. Soğutuyorsun Elif'ciğim.
Yiyeceğim şimdi, seni bekliyorum.
Oo kurban olurum.
Ben bekleyemem. Çok acıktım.
Bak ya. <laughs> Hadi afiyet olsun o zaman.
Olsun yiyeceğim.
Yo, <laughs> video çekiyorum.
Haydi. Bekliyoruz.
Biz de bekliyoruz. Fotoğraf diye.
Ne yapıyorsunuz?
Çay, çay keyfi.
Yemekler yendi mi?
Konuşamadım da be.
Çay var içersen.
Ben video video çekemem.
Çay var içersen.
Ben çekerim sana.
Ben var seversen.
<laughs> Hem çay içiyorum hem seni seviyorum bebeğim. Senin de kuzum. <laughs> Şöyle beraber bir selam verelim, verelim istedik. Bir de konuşabilseydim. <laughs> Neredeyiz? Yediğimiz o dürümleri. Ne yapıyoruz Elif'ciğim? <laughs> İnşallah.
Eriteceğiz. Düzeleceğiz inşallah. Gece gece yedik bir halt.
Sormayın vallahi billahi sormayın.
Yürüyelim dedik azıcık, iyi oldu.
Aynen öyle. Nazlı'yı bıraktık eve, attık onu. Şimdi yürüyoruz bakalım.
Bana Günleri güzel.
Dürümlerde bir şey yoktu değil mi?
Ha?
<laughs> Dürümde bir şey yoktu.
Yok. Kız beni, beni mi çektin? Allah seni. Bak, benim şu yeme isteğimi içimden al.
Dondurmacıyı görünce Elif
Ben çok dondurma yemem aslında. Dışarıda insanın canı çekiyor.
diyorsun.
Aynen. Mısırcılar dondurma.
Oo.
Mısır sever misin? Ben çok mısır sevmem.
Hmm, ben tam eve geldim. Elif'i bıraktım arkadaşlar. Eve geldim. Nagiş.
Ay beni de gör.
E tabii ki de göreceğim bebeğim. Nagiş dedi ki gel Pervin abla kahve yapıyorum. Saat olmuş kaç? on iki. <laughs>
Gece yeni başlıyor canım.
E, diyorsun. Evet. Şunlara bayıldım bakın. O kadar güzel ki. Bunlar güneş enerjisi de galiba değil mi?
Evet.
Evet. Nagiş'im seni özlemişiz bebeğim.
Biz de seni çok özledik.
Yine mi video çekiyorsun?
Kurban olurum. Aşkım ne haber? Bakın bu da Arden. Bugünkü videomda <laughs> bugünkü videomda da vardı.
İkimiz birlikte çektik bu arada. Evet. Ben de video çektim.
Arden'cim. Arden bir selam vermek istemez misin bebeğim?
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar sabah görün şimdi akşam görün.
Evet sabah gördün şimdi akşam da görün değil mi oğlum?
Haydi haydi.
Teşekkür ederim. Bu <laughs> O zaman herkese iyi akşamlar da bakayım, iyi geceler.
İyi akşamlar.
<gasps> Ay benim kurban olsunlar sana. Ay sen duş mu aldın?
Evet.
Mis mis kokmuşsun ama.
Kaç taraf şahıslar.
Bir şey demek istiyor musun? Kapatıyorum.
Bay bay.
Bay bay. Şurada hemen kahvemizi hazır etmiş bile Nagiş'cim benim.
Ha bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Hamarat.
Buyurun canım.
Duydunuz mu? Bir daha söyle.
Kanala abone, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet, Arden'i kırmazsınız herhalde arkadaşlar. Çünkü oğlum ben biricik Pervin teyzesiyim değil mi oğlum?
Aynen.
Kurban olurum.
O işi de çek.
Kimi? Ha, oğluş burada. Bakın oğluş varmış burada. Nagiş'im kahveleri hazırlamış bile. Vallahi billahi.
<laughs>
Bak oğlu, oğ, oğluş muydu bunun adı?
Oğlum. K- kızım gitti, oğluşu bulduk.
Hmm, peki. Tamam. O zaman biz kahvelerimizi içelim mi? Yoksa ablacığım ellerine sağlık. Ha, ellerine sağlık.
Efendim canım.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım benim.
<laughs> Her zamanki gibi bir tatlısı mutlaka vardır. Kekiydi, böreğiydi, çöreğiydi mutlaka vardır. Gecenin saat on ikisinde bakın.
Pervin de gidiyor.
Değil mi Arden?
Ben de bir çekeyim.
Herkese iyi geceler. Evet arkadaşlar ben eve ancak geldim. Nagiş evine gitti, ben evime geldim. Ee, tam Elif'i bıraktım evine. Ee, evin önüne geldim. Ee, arabadan indim aşağıya. Baktım bir yerden Nagiş'in sesi geliyor. Pervin abla gel, Pervin abla özledik seni, işte bir kahve içelim beraber diye. Biz Nagiş'in annesiyle karşılıklı oturuyoruz. Nagiş e, annesine gelmiş. E, beraber kahve içeceklermiş ki beni görünce beni de çağırdı sağ olsun.
Bir saate yakın beraber oturduk. Daha sonra o evine geçti. Ben de evime geldim. Öyle. Yani bugün yine güzel bir gün geçti. Çok şükür. Ee, akşam üstüne kadar herhangi bir planımız yoktu bugün. Ee, daha doğrusu benim planım bugün hastaneye gitmekti biliyorsunuz. Dişçiye gitmekti. Ama maalesef o olmayınca e, Elif'lerle plan yaptık. Elif'le, Nazlı'yla falan plan yaptık bugün. Yine de çok güzel gün geçirdik. Çok şükür. Ee, İşte ne yapalım ne yapalım dedik. E, gidelim birlikte e, oturalım bir yerlerde çay kahve içelim e, dedik. E, Soleil kafenin, kafenin oraya gittik, Koz sahiline. Orada oturduk baya baya. Sonra otur otur acıktık tabii ki de. Hadi kalkın dedik, dürüm yemeye gidelim, Nazar Dürüm'e. Gittik, e, orada dürüm yedik, sohbet ettik, muhabbet ettik yine. E, bayağı da güzel bir akşam geçirdik. Daha sonra Nazlı'yı evine bıraktık. Biz e, Elif'le beraber Koz sahiline geçtik. Biraz yürüyüş yaptık orada, çok da iyi geldi. Yani biz artık diyoruz ki geç saat oldu, hiç kimsecikler yoktur falan diye düşündük ama hani inanın herkes yeni geliyordu yani. İnsanlar yeni yeni geliyorlardı. Yürüyüş yapanlar mı dersiniz, gezenler, tozanlar, işte müzik seslerini duydunuz. Herkes bir tarafta düğün, kına, işte millet arabadan ses müzik açmış oynuyor falan böyle. Bayağı hareketliydi Koz sahili. Öyle oradan döndük, artık herkes ev, evine geçti. Ee, sonrasında biliyorsunuz zaten Nagiş'te oturduk. Gülay ablayla sohbet ettik falan, bu şekildeydi. Öyle arkadaşlar, güzel bir günde daha geride bıraktık çok şükür. Ama ben de hasta olmaya başlıyorum. Yani daha halbuki yeni düzeldim sayılır. Yani bir grip atlattım biliyorsunuz. Çok ağır değildi çok şükür ama böyle boğazlarım tekrar acımaya başladı. Boğazım daha doğrusu acımaya başladı. E, sesim falan da böyle biraz biraz e, zorluyor. Hatta belki hissedeceksinizdir ama şimdi hemen bir ilaç alıp biraz dinlenmek istiyorum. E, videomu burada kapatayım. Sonra editleyip hemen bir dinlenmeye geçeyim ben artık. Öyle arkadaşlar, e, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Arden'in dediği gibi ne demişti? Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Arden Paşa'nın dediği gibi yani. Bilmiyorum artık, size bırakıyorum olayı. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda tekrardan görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.